Hanımlar ve beyler, Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Bu videomuz tamamen mage rehberi olacak. Doğru bildiklerimi sizlere aktarmaya, yardımcı olmaya çalışacağım. Aynı zamanda herkesin doğru bildiği yanlışlara bir el atmış olacağız. Yani mage için hangi staff daha iyi, hangisi Nova'da daha çok vurur veya hangisi staff'ı daha çok vurur tarzında herkesin kafasında soru işareti olan bu konuları artık noktayı koymuş olacağız. Üzerimizde gördüğünüz gibi 6 çeşit staff'ımız var. Staff'ların hem bir karaktere hem de yaratıklara yani moblara kaç vurduğunu gösteren iki çeşit deneme yapmış olacağız ve bu denemeler staff vuruşu, Nova ve tekleme skill'ler tarzında olacak. Şimdi stafflarımıza bir göz atacak olursak 7 Voe, 7 Hellblood, 7 Scorching, 7 Quest, 7 Elixir ve okçuların vazgeçilmezi Yamuk Bow olduğu gibi JR'ye giren magelerin de namı değer isimsiz staff'ı var. Ben istiyorum ki bu videoyu izledikten sonra siz değerli takipçilerimin aklında acaba mage için tekleme skill'lerinde veya Nova'da hangi staff daha iyi, şu slotta farm yapsam hangi staff'ı alsam daha iyi olur tarzındaki sorulara cevap verebilmek. Yani bu videomuzda kanıtlarla birlikte sizlere cevabı sunmuş olacağım. Öncelikle artı 7 Voe'mizle başlayalım. 5 tane Nova atacağız.
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Şimdi artı 7 Voe ile bir karaktere Nova attığımız zaman 5 Nova'nın ortalamasını alınca 1050 damage atmış oluyoruz. Bunların hesabını arka tarafta hesap makinesiyle yapıyorum tabii ki de. Şimdi bir staffları denemiş olalım.
Please just take me home to a castle in the
Ve 5 defa 72 staff ile vurmamızın sonucu olarak da ortalamada 826 staff vuruşu yapmış oluyoruz. Yani artı 7 Voe sonucu olarak Nova ile 1050, staff ile 826 damage vuruyoruz. Bunu videomuzun yukarısında bir yere editleyeceğim. Video boyunca tüm staffları güzel bir şekilde izleyeceksiniz. Videomuzda kaç damage atmış, kaç damage atmamış bunun kıyaslamasını daha iyi şekilde yapabilirsiniz. Şimdi artı 7 Hellblood'umuza geçelim. Voe'nin fiyatı 50 iken artı 7 Hellblood'un fiyatı tamı tamına 4 GB. Arada 3.5 GB'ye kadar fark var. Ve Hellblood bu farkın hakkını veriyor mu gerçekten onu göreceğiz. Evet, artı 7 Hellblood'da da şimdi 5 Nova'mızın ortalama damage'ini aldığımız zaman 1047 damage yapmış oluyor. Bu da artı 7 Voe ile aynı damage'e neredeyse, yani hatta bir tık 3 damage daha az vurmuş oluyor alan skillinde. Bir de staff vuruşlarını denemiş olalım.
To be
Şimdi 5 tane staff vuruşumuzun ortalama damage'ini alacak olursak 838 damage çıkardığını görebiliyoruz. Tabii ki de staff vuruşunda 12 damage gibi fark var çünkü Hellblood'un atağı daha fazla. Bir sonraki staffımız olan artı Scorsing'e geçecek olursak önce Nova skill'lerini kullanacağız tabii ki de.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
Evet, 5 tane Nova'nın sonucu olarak ortalama damage'imiz 1058 oluyor. Hemen 72 staff vuruşunu deneyecek olursak
Ain't nobody perfect.
artı 7 Scorsing toplamda 825 de staff vuruşu yapmış oluyor. Mageler için en vazgeçilmez, en çok sevilen staff tabii ki de artı 7 Quest.
Cause I don't want nobody change me now. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think that ain't nobody perfect.
5 Nova'mızın sonucunda ortalama 1065 damage atmış oluyoruz. Şimdi staff vuruşlarına gelecek olursak hemen hesabımızı yaptıktan sonra 5 staff vuruşumuzun sonucu olarak da 864 damage ile 72 staffını vurabiliyoruz ortalamada. Sonraki staffımız olan artı Elixir çok fazla tercih edilmeyen bir staff çünkü int silahı olduğu için pazarda 30-35 M'e zor satılan bir item. Bakalım günümüzde güzel damage çıkartabiliyor mu veya almaya değer mi hep birlikte göreceğiz. Evet, 5 Nova'mızın ortalaması 1043, yani hiç fena değil. Şimdi staff vuruşlarına gelecek olursak staff vuruşlarımızın ortalaması ise 838. En azından fiyat performans bakımından hiç fena bir ürün değil bu. Şimdi geldik namı değer isimsiz staff'a. Bazı mage arkadaşların vazgeçilmez staff'ı JR'ye girenler için özellikle.
I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is Of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say, eternal,
Evet, 5 Nova'mızın ortalaması ise 1015 yapıyor. Staff vuruşlarına da bakacak olursak
eternal.
staff vuruşlarının ortalaması ise 802 damage yapıyor. Tabii ki de gözle görülür bir fark olacak çünkü isimsiz staff ve para etmeyen bir staff. Şimdi geldik bir yanda 50 M'lik yani 40 TL olan bir staff ile diğer yanda artı 8 Hellblood yani ortalama 20 GB ve 1500 TL civarında olan bir staff'ı kıyaslayacağız.
Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around.
Sonuç çok da işler açıcı değil. Ortalama Nova vuruşumuz 1086 damage yapıyor.
Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over.
Staff vuruşlarımızın ortalaması ise 865. Staffların Nova ve Staff olarak vuruş damage'leri önünüzde olması lazım tablo şeklinde. Ben de önümde listeden görüyorum şu anda. Şimdi merak edenler için bir de artı 8 Hellblood varken elimizdeki artı 3 FR'lerle Old FR'lerin arasında nasıl bir fark var onu görelim.
Eternal, eternal, eternal.
Evet, 5 Nova'mızın sonucunda Old FR'leriyle ortalama damage'imiz 917 damage yapıyor. Tabii ki de gözle görülür bir fark olacak. Şimdi staff vuruşlarına bakacak olursak ve 72 staff vuruşlarımız ise 760 damage yapıyor ortalaması. Sonuç olarak ise artı 7 staffların Nova ve 72 skill vuruşlarını şu anda listeli olarak görüyor olmalısınız. Ben de ayrı bir listemi yaptım. Ben de görüyorum. Quest staff'ın yıllardır vazgeçilmez en iyi olduğunu zaten biliyorduk. Aynı zamanda en sevilen staff benim için de. Şimdi tabloya bakacak olursak hem Nova'da hem de staff vuruşunda en iyisi 70 Quest'i diyebiliriz tartışmasız. Neredeyse 8 Hellblood'a denk. Elixir ve isimsiz staff'ı es geçiyorum. İkinci olarak ise alan skill'lerinde Scorsing artı 7 HB'ye göre daha iyi olduğunu görüyoruz. Eğer PK'ya çıkan biriyseniz ve 20 GB'yi artı 8 HB'ye vermek istemiyorsanız emin olun ki artı 8 Scorsing yani 5-6 GB'lik staff'ta neredeyse 4'te 1 fiyatına denk bakın ve işinizi görecektir, emin olabilirsiniz. Ek olarak verdiği DD defans ve HP bonus ise tadından yenmez ama staff vuruşlarınız artı 7 HB'ye göre bir tık daha düşük olacaktır. Bunu da unutmayalım. Şimdi bana soracak olursanız bizim ekibin artı 8 HB daha iyi demesiyle birlikte artı 8 HB aldım ama tabloya bakarak ve artı 8 Scorsing'in verdiği DD defans ve HP bonus ile Scorsing takmayı ben daha mantıklı buluyorum. Aynı zamanda Hellblood'da 30 flame resistance var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani karşı taraftan bir mage ekiple PK attığınız zaman, VS attığınız zaman daha doğrusu 30 flame resistance sayesinde ufak bir tık daha az damage yemiş olacaksınız. Gelelim Voe'ye. Şimdi Hellblood ile kıyaslanacak olursa alan skill'lerinde bir fark yok diyebiliriz. Aşağı yukarı aynı damage'i atıyor ama staff skill'lerinde gözle görülür şekilde bir tık daha daha az damage atıyor. Şimdi Voe'nin en güzel artısı ise 50 Lightning Resistance vermesi arkadaşlar. Mage oynayan arkadaşlar bilir. Şimdi PK çıkan birisi olarak artı 8 stafflar arasında 70 quest'li en babası. Tak catch varsa eğer. Ama diğer stafflar hakkında en iyisi şudur diyemem. Bence HB'nin bu kadar pahalı olması abartılıyor. Bu konu hakkında lütfen düşüncelerinizi aşağıda yorum kısmına yazın. Şimdi kamerayı kapatayım. Staffların Nova ve tekleme skill'lerinin moblarda kaç damage atıyor bir görelim onları seriden. Fazla da uzatmak istemiyorum çünkü en sonunda tekrardan bir sohbetimiz ve hesap kısmımız olacak. Bir 10 dakika sonra görüşürüz.
And I'm drowning in the noise like a free fall. Walking along my path for too long. Save myself from the visions in my mind. Save myself from the war I have to fight. I can take it all away. All of my dreams are fading. Save myself from the visions in my mind. Save myself. Save myself.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Sevgili dostlarım, hanımlar ve beyler, tekrardan merhabalar. Farm yapmak isteyen arkadaşlar için hem Nova skill'lerinde hem de tekli skill'lerde en iyi 3 staff'ı şu anda liste o şeklinde görüyor olmalısınız. Aslında tekleme skill olarak Elixir daha fazla damage attı ama verdiği 111 atak 56 flame damage Quest'la aynı. Quest'te ek olarak MP ve HP bonusu olduğu için ilk 3 sıraya Quest'ı aldım. Şimdi ilginç derecede moblara hem tekli skill'de hem de Nova'da en çok damage atan Hellblade artı 7. Tartışmasız olarak farmda, yani mob kesmede Hellblade artı 7 en iyi staff diyebiliriz artık. Ama diğer stafflara nazaran pahalı olduğu için, yani birisi 50M, HB 4 GB, neredeyse 6 7 8 katı fiyat aralığı var. Bu yüzden HB'yi de alamayan arkadaşlar için ikinci staff olarak artı 7 quest'iniz varsa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama quest herkeste malum olmuyor. Çok yanan bir staff ve geçenlerde ben de bir artı 7 quest bastım bana şansa. Şimdi quest'iniz yoksa üzülmenize hiç gerek yok çünkü artı 7 Scorsing birebir aynı işlevi görecektir. Yani mage açmış arkadaşlara tavsiyem artı 7 Scorsing almanız olacak. Diğer stafflara uğraşmanıza gerek yok veya HB'ye 4-5 GB gibi bir para vermenize gerek yok. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Gerçekten beni çok uğraştıran ve zamanımı alan bir video oldu bu. Güzel bir like ve halen değilseniz abone olmanızı bekliyorum sizlerden. Bir de PK için hangi staff en iyisi o konuda kararsız kaldım. 8 stafflar arasında 70 quest'te en iyisi. Eğer varsa takın geçin, hiç şüpheniz olmasın bu konuda ama 8 stafflar özellikle yeni serverlarda çok sayılı kişiler de var. Herkes elde edemiyor sonuç olarak. O yüzden artı 8 Hellblade mu artı 8 Scorsing mi ben kararsız kaldım açıkçası. Veya Voe bile olabilir. Çünkü bu 3 staff'ın damage'leri birbirine gerçek anlamda çok yakın. Üçünün verdiği LR Resistance, DD, HP bonus gibi özellikler kayda değer. Aynı zamanda birisi 5 GB, diğeri 20 GB. Yani HB gerçekten bu kadar fiyat farkını hak ediyor mu? Tartışılır bir konu. Sonuçta PK'da HB artı 8 en iyi staff diyemiyorum ben. Bu konuda fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın, sağlıcakla kalın.